Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Yanıyordu da unuttuk herhalde. Ey.
Kar marttırdı, maz, kazma kurek yaktırdı. Arkadaşlar kar yağıyor, kar başladı.
Bir çuval
Hava iyi esiyor.
Ben getirmiş.
Köpeklere arkadaşlar.
Ne diyor oğlum?
Burada böyle köpeklerin
420 lira çok pahalı.
Ramazan 300 liraya alıyorum diyor.
Aynısını.
yok değişik.
Aynısını yaramıyor birader. Bu herhalde ben tavuklara yumurtluyor.
420 lira olmuş.
Hadi tavuk besle bakayım gel de.
Ya işte aynen.
Bir, bir çuval yem 420 lira mı?
He.
Ay maşallah.
Bir yandan zam, zam üstüne zam.
At şuraya at.
Ay kurban olurum ben sana. Hangisi o öten? Şundaki dada bak Ali. Beyaz ötüyü.
Bidon istiyor mu? Boş bidon lazımsa götür.
Vay sen de orada mı kaldın Tobişim? Seni yerim yer.
Gel.
İnemiyor herhalde. O et tavuğu mu?
Gel abi gel. Onlar tembel tembel.
O inemiyor.
Gelin bakayım gelin.
Anam şundaki dada. E sen iyice buralara salmışsın.
Tombik gel. He, çek çek.
Ama Ali.
Hep ben gezeyim de diyor ya.
Şuna bak. Buralara ne, ne güzel dağınanıyorlar. Şundaki dada bak.
Hadi bakayım gelin.
Ali Ali. Şunlara bak.
Batırmışlar buraları.
Emre. Şundaki dada bir bak.
Hadi
Hayır.
Ne örüyorsunuz ya?
tavuklara bakın hadi bakayım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk yeğenim nasılsın?
Hoş bulduk teyze. O yumurtaya bir bakayım mı bir tavuğa Ali? Gıdaklayınca hoşuma gitti. Bir bakalım gel.
Yerden biri herhalde.
Vallahi her şeyde maşallah.
Ay.
Bunda ne yapıyor abi?
Onun orada toprak bulmuşlar. Eşiniyorlar.
Abi gelirken tuttu la.
Hangisi?
Aa biri gıdakladı yumurta.
Isıracak sana, ısıracak şimdi.
Şeye.
Vallahi topuğundan ireli.
Aa, tut onu tut.
Gerçek mi?
Tut onu tut.
Korkuttu.
Tut onu. Gel.
Isırıyor mu?
Oh.
Abo. Ben şeye bakacağım Ali.
Oy şuna bak.
Paçalı.
Benim beyaz bebeğim bu.
Ana.
Oy. Hmm.
Ben merak ettim Emre.
Bucuk.
Yumurtasına şimdi. Ne yapsın bir yumurta?
Ayaklarına ne var?
Gel Ali.
Var mı yumurtaları?
Bilmiyorum bak. Bakacağım.
Hadi hadi koş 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 koş. Bak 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 bak.
Gel. Bak.
Isır oğlum ısır. Isır.
Abu.
Emre teyzem la.
Isır ısır.
Sana nereye yumurtladı bunu?
Yabancıyı ısır. Isır oğlum.
Gıdaklayın.
Abu.
Isır oğlum. Isır.
Emre.
Gördün değil mi? Gel bebeğim gel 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 gel.
Seni ısırırsa görürsün o.
Ben ısırırım bak bak.
Lan bu nereye yumurtladı hani lan?
Ay kafam kırıldı.
Boşama gıdaklıyı.
Aç bakayım.
Hani nerede yumurta?
Yok mu ya?
Arkadaşlar şunlar.
Ben yumurta neyim göremedim.
Vallahi var şurada bir bakayım kaç.
Bir bakalım mı? Göremedim.
Ay kötü. Kıtkıda yok mu Ali?
Yok.
Merak ettim. Aha aha buraya kim koydu? Aha. Ay ala buraya kim koydu bunu? Bilmiyorum buz gibi şimdi. Enişte sen mi koydun bu yumurtayı buraya?
Nereye? Ha unuttum sabah.
İyi gene de ufak da değil. Gene de kendilerine göre yumurtası.
O gökün o.
Canlı ötüyor.
Evet tabii seni mi ısırıyordun? Hmm.
Şundaki dada bak lan. Korkmadan bir alıversem korktum ben bundan. Dur.
Isıracak.
Enişte dur. Şunu alacağım ben. Gel öte lan.
E al korkma.
Atlarsa.
Tut oğlum. Isır. Isır.
Ama ben korktum. Vallahi öteki de tavuklar gibi değil.
Gel gel.
Şu ufağa baksana.
Gel gel gel. Gel gel gel.
O yumurtlayacak mı yerim arıyor.
Bu tavuk mu?
Tavuk.
O tavuk.
Bence yumurta yer arıyor.
Kesin yumurtlamadıysa dur bakayım yumurtlamış mı?
Hatça bak bak şimdi bak Hatça bak.
Yok yumurta yok işte.
Hatça bak Hatça.
Budakları da. Dur Ali.
Orada yumurtlayan var.
Hatça bak Hatça.
Yatıyor mu?
Hı.
Ben niye görmedim hani? Altında Ali yumurta altında olabilir mi?
Ya. Kapat.
Yok dursun ya şuna nasıl oldu?
İki, bırak sen kapat kapat. Onlar dışarıda geziyor.
Belki yumurtası var.
Kapat o yumurtlamaya girmişler ya. İkisi girdi mi o?
Yok biri çıktı.
Nereye gitti?
Biri yatıyor dedi de Emre bilmiyor.
Öte tüylü nereye gitti?
Ha bunu buraya girdi.
Aha aha. Yumurtlayacak yer arıyor. Gel kızım gel.
Onu dedim ya dışarıda. Gel bakayım mama. He böyle koy.
Bilebilin mi?
He.
Al bakayım. Al.
Gel. Abim ettiği gibi bazen de bak.
Yumurtası varsa oraya koyuyorlar. Kapat oraya.
Var. Enişte. Var var.
Ne çekiyorsun abinin hurdalığı mı?
He.
Yumurtası var.
Valla bu böyle malzeme olmayınca iş yapılmıyor.
Var.
Yine de iş yapmıyorsun tembelsin.
Çok dağınık her yer düzeltemiyorum. Sus lan.
Onun varmış.
Var mıymış?
Ee var.
Koy- Koydun kilitledin mi?
He.
Emre. Babam bu kadar malzemenin bolluğunda malzemem yok diyor. iş mi yok diyor.
Çalışmıyor diyor.
Alışmıyor değil mi?
O karanın yumurtası varmış Ali.
Şu lazım olur, bu lazım olur ha böyle.
Değil mi? Burada duruyorlar.
Ne diyor la? Malzeme mi?
Ya bir, bir tarafına yaptın mı yeter. Ya. Oğlum oraya bakmamıza gerek yok. Buraya dur. Boncuk. Gel kızım.
Parmağını uzat parmağını çeker. Tut oğlum tut.
He bir de tutturam. Ya birbirlerini dövüyor bunlar ya.
Da kuzum Allah diyeyim ya Allah bunların rızkı için yiyoruz içiyoruz diyoruz.
Evet. Onu dövüyor, onu dövüyor. Hadi girin, girin, girin. Babanızın yanına girebilirsiniz. İzin.
Ne diyorsun Duman?
Duman.
Aa Duman mama bitmiş oğlum.
Duman hepsinden önce girmiş içeriye.
Gelin bak gelin. Gel gel. Geçin şuraya. Bunları buraya bir temizleyelim o zaman.
Batmış orası. Hadi siz de geçin, siz de geçin.
Arkadaşlar bunlar tabakta yemiyor birbirlerine dövüyor diye böyle dağınık da döküyorum toplu dökmüyorum çünkü.
Çünkü birbirlerine zarar veriyorlar.
Pençeliyorlar arkadaşlar.
En azından böyle ayrı ayrı yiyorlar.
Az daha vereyim.
Duman geliyor yine arkana.
Şurada da olacak. Gel.
Şunlar yaklaşmıyor ki kaçıyorlar.
Gelin bunlar biraz yaban. Gel. Gel gel gel. Alın bakayım.
Gelin hadi.
Duman gel. Duman. Gel oğlum sen burada gel. Duman gel.
Acıktınız mı siz?
Al bakayım.
Şunun rengi ne kadar güzel baba.
Hı?
Şu var ya tüylü olanın rengi ne kadar güzel. Böyle çok kırık bir rengi var.
Hepsi de güzel. Bak şunlar güzel değil mi?
O da aynı.
Ya.
İkisi aynı benziyor zaten.
Arkadaşlar bugün biz yoktuk. Bunlar acıkmış.
Baba bu arada kameranı sallarsam karışmam. Çünkü dişlerim zangırdıyor.
Tamam hadi yürü git hadi.